Rejiden de evet onay geldi ve başlayabiliriz dediler ve ilk düdük hemen çaldı. Sevgili izleyenler, iki takımı da başarılı diliyoruz. Müthiş maç yaptı. Şimdi İltan. İltan. İltan Gökhan'la oynadı. Gökhan kaleye dönerse yüzünü tekiyor. Çok iyi top bu arada. Son anda Oğuz. Ya Oğuz'a kal top. Şimdi Ferhat. Ferhat Arpacı verdi pasını Dobi Hasan. Çok iyi top. Ferhat kaleye baktı. Ferhat yerden vurdu, dışarıya gidiyor top. Devam ediyor. Aziz vurdu kaleye. Eller'o beklentisi var bu arada ama oyunda. Yerden bir vuruş, gol! İltan, İltan yaptı ortayı. Gürkan vurdu, gol! Ceza sahasında sadece Miraç var. Şimdi ceza sahasını doldurdu yine Vakıfbank takımı. Gürkan'a doğru top. Orada bu arada faul. İltan gönderdi yerden. Sol kanattan geliyor şunu uzaklardan bir vuruş müthiş çıkardı Oğuz. Diğer vuruş, gol! Geri dönmeye çalışıyor B M C takımı, çevirdi aynı arkaya doğru. Şut şansı Alper Başkale. Alper vurdu, direkten döndü. Alper vurdu, direkten döndü. Şimdi Rıza çok iyi top. Aziz sol ayak şut, gol! Tek başına Hasan kaldı ve Aziz var. Hasan geliyor, pas açarak kullanır Rıza, top dışarıda. Rıza. Jonathan'ı vurdu, Aziz'e sağ ayak vurdu, kaleci başarılı. Müthiş bir kurtarış. Topu kazanmayı başarı Vakıfbank takımı şimdi orada Alper'in önüne doğru. Miraç düzeltiyor, vuruş geldi, dışarıya gitti top. Korner beklentisi var bu arada. Köşe vuruşu kullanılacak şimdi Aziz. Tek top önü Yalçın'ı, Yalçın son çizgide. Aziz vurdu. Ve kayarak müdahale. Kayarak müdahale. Yalçın, Yalçın vurdu, barajdan sekti. Top oyunda kaldı burada Aziz. Aziz, Aziz kaybetti topu, Miraç. Penaltı kullanılıyor. Yalçın geldi, kurtardı İlker. İlker kurtardı ama iptal oluyor sanıyorum. Kullanılıyor. Yalçın geldi, kurtardı İlker. İlker kurtardı. İlker. Evet, tekrar kullanılıyor. Onu da kurtardı İlker. İlker onu da kurtardı, inanamıyorum. Dikkatli. Ferhat geldi, vurdu, gol. Finallere, yarı final çok alışkın bir oyuncu. Bakalım ne olacak ve gol mü gol? Gelecek. Tamer geliyor. Tamer vuruyor, ters köşe yaptı, gol. Oğuz kurtarırsa seri penaltılara geçiyoruz. Miraç vurdu, kurtardı Oğuz. Oğuz kurtardı, inanamıyorum. Yine kurtardı. Kaleciler bugün. Mehmet Öntürk.
Geliyor İltan. İltan gol mü kurtardı? Koldaş kurtardı. İnanılmaz. Ve bu arada VAR'dan bir belki de iptal gelebilir. VAR'ı ve karşılaşmanın son düdüğü çalıyor sevgili izleyenler. B M C takımı kazanıyor.